Hulusi hazır mısın? Topu sana fırlatıyorum.
Yakaladım sahip, yakaladım. Arkadaşlar gözlerimin çekiciliğine bakın. Sahip bey bugün yaş mama almış. Beyler bomba, kaç kaç kaç.
Seni yaramaz Selami. Şu mamayı dağıtmayı biliyorsun. Bu sefer de topla bakalım dağıttın bu mamayı.
Sahibim yapma gözünü seveyim. Şu minnak petilerimle nasıl toplayayım ben bu mamayı?
Onu dağıtmadan önce düşünecektin Selami Efendi.
Hayır, bunu bana yaptırma sahip.
Evet, yavru kedi masaj salonuna hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz tatlış mı tatlış bir yavru kedi.
Buradan yavru kedi arkadaşlarıma sesleniyorum. Arkadaşlarım, buranın masajları harika var ya. Siz de buraya gelin. Hepinizi buraya bekliyorum. Bakın maske yapıyorlar, üstümüzü örtüyorlar. Uyuyacağım burada birazdan. <laughs>
Konuşan kedilerin en güzel kedisi karşınızda.
La Gafurcuk, ne yapıyorsun orada bakayım?
Anam yerime gidiyorum. Boğuluyorum. Ulan Selami seni bir elime geçirirsem kaçma lan benden, gel bakayım buraya. Paramparça edeceğim seni.
Sahibim bak gerçek bir balık yakaladım. Ben artık avcı bir kediyim.
<laughs> Arkadaşlar acaba Selami'ye onun gerçek bir balık olmadığını söylesem mi?
Nasıl da parçalıyorum balığı. Sahip gördün mü ne yaptığımı?
Arkadaşlar size çok garip bir şey göstereceğim. Hiç eli olan bir kedi gördünüz mü? Ben o eli olan kediyim. Şşt, sahip efendi. Bak yine kirli çorabını benim yuvada buldum. Al bunu, bir daha görmeyeyim, paramparça ederim seni. Çıldırtma beni. Sahibim, ne olur konuşan kediler açar mısın? Bak dün de söz verdin, açmadın. 2 gündür gülemiyorum. Aç da biraz gülelim ya. Evet, az çok demeyin, boş geçmeyin. Bu kardeşinize bir mama parasını çok görmeyin abiler. Bu yoldan gitsem zabıta görür mü la acaba beni? Halı flex makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına overlock çekilir. Demek canın kavga istiyor ha? Allah dur. Şşt, bak patimden bir kaza çıkacak aslanım. Rahat dur bakayım. Oradan bağırmakla olmaz o işler lan it. Sen de çık bakayım dışarı. Göstereyim ben sana patimin tadını bir güzel.
Bak ben bu Gaffur'u sürekli parktan toplamaktan sıkıldım. Al bunu, ne yaparsan yap artık.
Ulan ben senden bunun acısını çıkarmaz mıyım Sabri? Demek bizim karşı mahalleden yaramaz Selami mamamıza göz dikmiş ha. O bir gelsin mahalleye de ben onunla bir kaptı kaçtı oynayayım. Göstereyim ben ona. Dur be oğlum, şurada ciddi bir şey konuşuyoruz. Anacığım, burnuma biftekli mama kokusu geliyor. Bu ne güzel bir rüyadır ya. Mis gibi.
Arkadaşlar size şimdi yeni mousepad'imi göstereceğim. Çok tatlı ve yumuşacık bir mousepad'im var. Şuna baksanıza. <laughs> Selami mousepad yaptım.
La bakmasana bana öyle tüp tüp. Oğlum bakma diyorum sana. La önünde dönsene, dalarım sana ha. Al bakayım sen.
Bak Şahip, bırak artık beni. Ben yıkanmak istemiyorum ya. Ya bıraksana beni. Allah'ım ya Rabbim ya. Şahip benim kime diyorum ben?
Sahip ben sana sudan korkuyorum diyorum. Sen beni denize getiriyorsun. Olacak iş mi bu ya? Batak manyağı edeceğim seni köpecik.
Reklamlar. Hala konuşan kedilerden Gaffur'un oyun kanalını takip etmiyorsan, abone değilsen yorumdaki linkten Gaffur'un kanalına abone ol. Videonun sonunda Gaffur'un oyun videosu var. Ona tıkla ve izle. Yorum yap, beğen. Gaffur'a abone ol. Reklamlar.
Evet, bir oyun.
Oh be, bugün de kaptık yemi. Gideyim de Gaffur'la birlikte konuşan kedileri izleyip gömeyim şu ziyafeti.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle balık kapmaca oynayacağız.
Hop hop hop, nereye götürüyorsun onları?
Ben Denizlisi Pet Shop'ta kafeste dayıcım. <laughs> Kaçırdım balığını.
Aa, <laughs> arkadaşlar kargaya selam vermedik. <laughs> Durun haydi gidelim de bir selam verelim. Hu hu, selamun aleyküm.
Kalk ve aleyküm selam da. Niye geldin gene? Şifreyi giremediniz değil mi? <laughs> Ne dedim ben sana? O şifreyi onlar nereden bilir be?
Lan yere git be. Şifreye gerek bile kalmadı ki. Ben öyle bir şey öğrendim ki o levyeyi bulacağım oğlum.
Kalk! Kalk! Ne öğrenmiş olabilirsin ki?
Senin şu karga sürüsü var ya.
Ne olmuş ona?
<laughs> Ne mi olmuş?
Kalk! Sinir etme beni, söyle hemen.
<laughs> Sinirlenme be. <laughs> Kargacık. Kargacık. Ha, neyse kargacık. Şunu koyup gideceğim, tamam mı?
Kalk! Yaklaşma arabaya.
Ya bak sakın bir şey yapma. Şunu koyup gideceğim hemen.
Kalk! Hadi bakayım koy koyabiliyorsan. <laughs>
Ya bak koyup gideceğim diyorum sana. Hemen koyup gideceğim. Hemen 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 arkadaşlar. Çok sakin olmalıyım. Kargayı sinirlendirmeden bu eşyayı arabanın içine atmam gerekiyor. Buradan fırlatayım mı? Of, olmadı olmadı.
Kalk! <laughs>
Lan gülme şimdi, yapacağım işte. Allah Allah, hemen de gül. Arkadaşlar sizin de böyle çevrenizde ufacık bir hatanızda, ufacık bir yanlış bir şey yaptığınızda hemen gülen insanlar var mı?